Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte video çekiyoruz. Ne videosu olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Tabii ki de gözümü bağlayıp bir şey yemiştim ya diğer videoda arkadaşlar. Bu videoda da böyle şu önümdeki masalara nesne koyacaklar arkadaşlar. Ben de onları bileceğim. Gerçekten bu şey hiçbir şey görmemi engelliyor. Bunu geçen videoda kullanmıştım. Gerçekten hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Her yer kapkaranlık. Hiçbir şey yok.
Evet, ilk nesneden başlıyoruz.
Evet, ilk nesneden başlıyoruz arkadaşlar.
Koydum.
Koyunca haber verin. Evet, bu bir çay bardağı.
Abi alkış bildi.
Altı.
İnce belli olmasından anladım.
Uzat.
<laughs> Tamam, uzat.
İçinde de bol.
<laughs> Göremiyorum.
<laughs> Evet.
Göremiyorum şöyle. Koyunca haber verin.
Evet, sıradaki geliyor.
İkinci madde geliyor. Al.
Bakayım.
Sesinden de bilir. Bir daha ses eline ver.
Tabak vallahi.
Elde.
Şöyle içim boş, böyle
Çok kolay bildim.
Tamam.
altında bir çıkıntı var.
Şimdi yavaşça masaya ver.
Sıradakini ben getiriyorum.
<laughs> Evet.
Koydum sehpanın üzerine.
Aha, bir şey. Annemin şu 75 kitaplarından, küçük kitaplarından biri bu.
<laughs> Aferin, bildin. Evet, bir tane daha getiriyorum. Hadi bakalım. Koydum. Hadi bakalım.
Ha, annemin tokası bu. Örümcek tokası.
<laughs>
Örümceğe benzetirim ben bunu. Anne iyi öyle mi?
Evet.
Evet, bunu da alın.
Evet, diğerini getiriyorum.
Diğerini getirin.
Bıraktım.
Lan bu ne?
<laughs>
Süpürge!
Evet, bildin.
Süpür. Gel buraya.
Uzat.
Gel.
<laughs>
<laughs> Süpürge aldılar.
Ondan sonra bakayım.
Süpürgemi çaldılar. Polis!
Heh.
155, 120 arayın.
Evet, hadi.
Al.
Evet. Al, tut.
Attım.
Evet.
Anne terli.
Anne terliği değil. <laughs> Daha büyük.
Büyük baba terli.
Büyük baba terliği. Evet.
<laughs> Allah.
Evet, sıradaki geliyor.
Ya.
Koydum.
Bu ne?
<laughs>
Tabure.
Tabure, evet.
Allah, tabureye mi koydum? <laughs> Almadı.
Evet.
Hadi almayayım tamam.
Sıradaki geliyor.
Taburemi çaldılar.
Sıradaki geliyor. Evet, veriyorum eline.
Hadi.
Evet, hadi.
Altın mı bu bilezik?
<laughs> Ne bilezik?
Altın rengine boyanmış bilezik. Sarıya boyanmış bilezik bu.
Evet. Aynen, hadi. Sıradaki geliyor.
Rengini nasıl buldum? Ben rengini nasıl bildim?
Sıradaki. Sıradaki
Eline ver.
Sıradaki gelsin.
bu.
Bu ne lan? Gumball. 1 kilo.
Gumball. Gumball değil, Gumball.
Gumball'ı çok severim.
Evet, hadi bakalım.
Gumball.
Sıradaki geliyor Melikşah. Bakalım bunu bilebilecek misin?
Gelsin.
Al.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Anam bu şey böyle batan iğneleri şöyle tutuyorsun çekiyorsun, adını unuttum bunun.
Ne? <laughs> Adını bil.
Şöyle iğne batıyor, şöyle minnacık çekiyorsun.
Sadece iğne batmaya mı yarıyor?
Yok, bir şeyler daha çekiliyor ama ben iğne battığında kullanıyorum bunu.
Ne o?
Bunun ismini unuttum, böyle bir şeyi kıstırıyor, küçük şeyleri çekiyor.
C ile başlıyor. C ile başlıyor.
Cımbız.
Evet.
Heh, cımbız.
Hı. Uzat.
Biraz seni kıstırayım. Gel kıstıracağım.
<laughs> Şimdiki malzeme.
Acıtıyor bari.
Bakayım. Ha. Şimdiki malzeme.
Geldi mi?
Evet. Ah.
Dolu mu bunun içi?
Evet.
Tamam, içeyim biraz.
<laughs>
<laughs>
Su şişesi. Şimdi su da var.
Evet, doğru.
Gözüm kapalı su içiyorum burada.
Şimdi bu da bitti. Bakalım başka. Hı. Şunu. Evet.
Hızlı tahmin ediyorum ha.
Geliyor.
Gelsin.
Geldi.
Gelmiş. Ne lan? Bu ne? Kulaklığı mı?
Evet, doğru.
Evet.
<laughs>
Nerede bunun ucu falan? Heh. Nasıl?
Evet.
Hadi.
Evet, video öyle.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Evet güzel arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft çekiyoruz.
Evet. Sıradaki geliyor.
Allah ağacından kurtarırsanız beni.
Uzat.
Aç elini.
Silgi.
Aferin, bildin.
Okuldan çalıyorum bu silgi.
Evet.
Evde silgiden bu ne var ki?
Tamam.
Şimdiki malzeme
Gelsin gelsin gelsin.
geldi.
Anneannemin telefonu.
Yok artık.
Eskiden benimdi. Ekran patlağı var.
Ve <laughs> doğru bildin. Bu arada cidden ekran patlağı var. <laughs>
Evet.
İç ekran patlamış. Onu ben kullandım.
Sıradaki geliyor. Al bakalım.
Gelsin. Nerede? Aha. Ses bombası. Bom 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 şöyle.
Nasıl bildin mi? Görüyor musun sen yoksa?
Ne görmesi? Yemin ederim her yer karanlık. Dokunarak alıyorum. Bak hoparlörleri var.
Şimdiki malzeme geliyor. Şimdiki malzeme. Buyur.
Ya bunu biliyorum. Göster.
Ne bu?
Peçete işte.
Ne peçetesi?
Bildiğin ev şey peçetesi. Tuvalet peçetesi değil ama. Uzun çünkü bu.
He, tamam. <laughs> Adını da söyleyeyim burada, havlu peçete.
Aynen havlu peçete. Ben bilmiyorum böyle şeylerin ismini.
Ondan sonra bakalım.
3 kere 5. Cevaplasın.
Geliyor sıradaki.
Göz.
Evet, ilk önce göstereyim.
Gözüm kapalı olunca beynimden de bir şeyler eksik.
Evet arkadaşlar. Başıma güneş geçmemesi için böyle bir şey yaptık. Biliyorum. <laughs> Adana buradayız mı yazıyor üstünde?
Yok.
Ne yazıyor?
Ya, yazısız olan bu.
Beyaz mı bu? Beyaz mı bu?
Hadi hadi bırak hadi.
Yazısız.
Sıradaki geliyor.
Ne ya, adını söyle.
Yakalayın.
<laughs>
Sıradaki geliyor. Evet, aç elini, aç elini.
Şapka işte. Bu ne? Aa, soğan verdiler elime.
<laughs> Ne?
La, soğan verdiler elime.
<laughs> Evet.
Aa, bu ne biçim şey?
Şimdi sıradaki geliyor. Hazır mısın?
Ha, güzel.
Masada.
Bu neydi?
Ne acaba?
Ne bu? Ha, bilemedim.
Hadi düşün.
Noodle.
Ne?
Noodle.
Evet, bildim.
<laughs> Bildi.
Ben hiç noodle ellemedim ki.
Bakalım.
Birazdan size yapayım noodle da yiyin.
Sıradaki.
Evet arkadaşlar, tabii ki de noodle yiyoruz. Başka şeyler yer miyiz biz?
Sıradaki çok değişik bir şey. Şöyle.
Ay, senin burnunu kırdım.
Kattım masaya. Hadi bulun.
Bu da mı?
Yok, soğan değil.
Sarımsak mı?
Evet, doğru.
Ya. Bir de ağzıma aldım kapıda.
<laughs> Sarımsak olduğunu bildim. Şimdi bakalım.
Ama gördüm, her şeyi gördüm. Koltuk getiriyorlar.
Sıradaki.
Evet.
Masa getirmişler.
<laughs> Elini aç.
Masa, evet bildim masa.
Gösterdin mi onu kameraya?
Heh, göstereyim ilk önce, unuttum.
Bu ne ya?
Elini aç.
Bu ne? Yüzük mü?
Evet.
Evet, doğru.
Ben bunu nasıl biliyor
<laughs>
Yüzüklerin Efendisi.
Hocam, hocam, hocam. Hocam duyuyor musun beni?
Allah düştü.
Hocam, hocam yüzüğüm düştü.
<laughs> Tamam, buldum. Şimdi sıradaki geliyor. Hazır mısın?
Hazırım. Masaya mı koyacaksın, elime mi koyacaksın?
Masaya koydum.
Kalem.
Aferin.
<laughs>
Bunu bilemeyecek bence.
Kalem. Uçtu.
Bence onu bilemem.
İddiasına girerim. Dur.
Ne lan bu?
Bence bunu bilemeyecek.
Ha şu kalemi al.
Uzat. Şöyle bir şekilde alalım.
Evet, al bakalım.
Ver bakayım.
Bunu bilemeyecek kesinlikle.
<laughs>
Ne ya?
Ruj.
<laughs> Bildi. <laughs> Bildi.
<laughs> Kokudan anladım.
Helal olsun.
Elinde bir şey oldu.
Kokudan anladım.
Boya oldu.
Kokudan anladım.
<laughs> Bildi mi ruju?
Kokudan anladım.
<laughs>
Lan nasıl açılıyor bu? <laughs> Yiyeceğim, ruju yiyeceğim.
Şimdi sıradaki madde geliyor.
Kokudan anladım ha.
Evet, sıradaki Melisa, sıradaki geliyor.
Burnuna tıkalı arkadaşlar. Ya sen hani bilemezdin?
Kattım masaya.
Kalkmış masaya. Çorap mı bu?
Ne olabilir? <laughs> Çorap.
Al kirli çorabını.
Bitti.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
He.
Gözümü açık, kurtarın beni.
<laughs> Tamam, video bitişini yap.
Yardım. Yardım edin. Gözümü açarsanız yapacağım lütfen.
İndir indir. İndirmeye falan çalış.
Ben o indiriliyormuş.
He.
Arkadaşlar sabahtan beri indiriliyormuş. Gerçekten gözümü açınca dünya çok renkli olmaya başladı. Sabahtan beri kapkaranlık, bir şey göremiyorum ya.
Gözüm yaşarmış. Bu arada bu masamız birleşik arkadaşlar. Kesinlikle birleşik. Ayrı falan değil bu masa. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolar sürekli gelecek, bildirimleri de açarsanız en mutlu edersiniz arkadaşlar. Böyle videolardan hem haberdar olursunuz. Bu videoları arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Pat.